Merhaba sevgili dinleyici. Bugün senin için yine önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Özellikle yaz aylarında hepimizin içini yakan bir mesele, Türkiye'deki büyük orman yangınları.
Evet, maalesef sıkça karşılaştığımız bir durum.
Elimizde de bu konuda e, uzman akademisyenlerin hazırladığı çok kapsamlı bir çalışma var. Adı Büyük Orman Yangınları. Sebepleri, organizasyonu ve idaresi. Amacımız ne? Bu devasa yangınlar neden çıkıyor, nasıl bu kadar büyüyor ve e, onlarla mücadele ederken ne gibi zorluklar yaşanıyor? Bunları anlamaya çalışacağız birlikte.
Kesinlikle. Bu çalışma özellikle iki bin yirmi bir gibi çok ekstrem hava koşullarının yaşandığı, hani o büyük yangınların patladığı bir dönem sonrası hazırlandığı için çok kıymetli tespitler içeriyor. Sadece neden çıktığı değil, yani e, asıl olarak nasıl bu kadar büyüdüğü ve neden kontrol altına alınamadığı konularına odaklanıyor.
Harika, o zaman hemen başlayalım. İlk soru şu. Bir yangını büyük ya da hatta kaynakta mega yangın diye geçiyor, yapan nedir? Mesela iki bin yirmi bir Manavgat yangını elli beş bin hektar, akıl alır gibi değil. Bu büyüklüğün arkasında ne var?
Şimdi büyük veya mega yangın dediğimizde sadece alanın büyüklüğü değil, asıl önemli olan yayılma hızı ve şiddeti. Kaynakta çok net kritik eşikler belirtilmiş. Mesela ince ölü yanıcı madde nemi diye bir şey var.
Yani yerdeki o kuru yapraklar, çam iğneleri falan mı?
Aynen öyle. İşte o malzemenin nem oranı yüzde yedinin altına düştüğünde ve rüzgar da saatte yirmi beş kilometreyi aştığında e, işin rengi değişiyor. Yangın birdenbire katlanarak hızlanıyor ve çok daha şiddetli yanmaya başlıyor.
Peki Manavgat'ta durum nasıldı bu eşikler açısından? O ilk günler?
Tam bir e, felaket senaryosuydu diyebiliriz. Yangının ilk iki gününde bağıl nem, yani havadaki nem oranı yüzde altı gibi inanılmaz düşük seviyelere inmiş.
Yüzde altı mı? Çok düşük gerçekten.
Evet, sıcaklık kırk bir dereceyi bulmuş ve o bahsettiğimiz yanıcı madde nemi yüzde üçe kadar düşmüş. Yani ortam çıra gibi adeta.
Anladım.
Buna bir de nokta yangınları ekleniyor ki bu durumu daha da karmaşıklaştırıyor.
Nokta yangınları. O ne demek oluyor tam olarak?
Şöyle düşün, ana yangın cephesinden rüzgarla birlikte küçük közler, yanan dallar uçuşuyor ya.
Evet.
İşte bu parçacıklar ana yangın hattının bazen yüzlerce metre, hatta kilometrelerce ötesine düşüp orada yeni küçük yangınlar başlatıyor.
Aa, yani yangın adeta sıçrayarak ilerliyor.
Kesinlikle. Beklenmedik yerlerde yeni odaklar çıkıyor ve bu da yangının inanılmaz bir hızla genişlemesine sebep oluyor.
Manavgat'ta yanan alanın yarısından fazlasının, yüzde elli beşinin ilk iki günde bu şekilde yandığı tahmin ediliyor.
Bu tabii müdahaleyi de çok zorlaştırıyordur. Tek bir cephe yok ortada.
Aynen öyle. Ekipler bir yeri kontrol altına almaya çalışırken çok daha ileride yeni bir yangın başlamış oluyor.
Anlıyorum. Hava koşulları, ormanın yapısı, bu nokta yangınları. Peki, ilk kıvılcım. Bu yangınları başlatan temel sebep ne? Doğal mı başlıyor yoksa?
Kaynak bu konuda çok net. bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin yirmi arası Türkiye verilerine bakılmış ve sonuç çarpıcı. Yangınların tam yüzde seksen dokuzu insan kaynaklı.
Yüzde seksen dokuz çok yüksek bir oran.
Evet ve bunun da kendi içinde kırılımı var. yüzde kırk yedisi, yani neredeyse yarısı ihmal ve dikkatsizlik. İşte anız yakma, sönmemiş sigara, mangal ateşi gibi şeyler.
Hı hı.
Kasıtlı çıkarılanlar yüzde on civarında, bir de sebebi bilinmeyenler var, yüzde otuz iki gibi yüksek bir oran. Ama uzmanlar bunların da çoğunun aslında yine insan kaynaklı olduğunu düşünüyor.
Doğal sebepler yani yıldırım düşmesi filan.
Onların payı sadece yüzde on bir.
Ama ilginç bir nokta daha vardı sanırım kaynakta. Yanan alana bakınca bu oranlar değişiyor, değil mi?
İşte orası çok önemli. Bak, yangınların sayısı olarak baktığında doğal sebepler yüzde on bir dedik ya.
Evet.
Ama yanan toplam alana baktığımızda insan kaynaklı yangınların yaktığı alan tüm yanan alanın yüzde doksan yedisine ulaşıyor.
Vay canına. Yani insan eliyle çıkan yangınlar çok daha yıkıcı oluyor.
Aynen öyle. Belki yıldırım yangınları daha kolay fark edilip söndürülüyor ya da daha az riskli alanlarda çıkıyor. Bilemiyoruz ama sonuç bu. İnsan faktörü işin içine girince facianın boyutu büyüyor. Tabii bir de iklim değişikliği gerçeği var. Bunu da atlamamak lazım. Artan sıcaklıklar, kuraklığın şiddetlenmesi, özellikle bizim Akdeniz havzasında ormanları yangına karşı çok daha hassas hale getiriyor.
Evet, I P C C raporları da sürekli uyarıyor bu konuda.
Kesinlikle risk artıyor.
Peki bu kadar büyük, bu kadar hızlı yayılan yangınlarla nasıl başa çıkılıyor? Yani mücadele stratejileri neler? Yeterli oluyor mu?
Kaynakta üç temel stratejiden bahsediliyor. Birincisi, eğer alev boyu bir metreyi geçmiyorsa, yani küçük bir örtü yangınıysa doğrudan müdahale. Direkt alevin üzerine su veya toprakla müdahale ediliyor.
Tamam.
İkincisi, yangın daha şiddetli ama rüzgar falan nispeten kontrol edilebilir durumdaysa dolaylı müdahale. Yani yangının önüne geçip güvenli bir mesafede, mesela bir yol kenarında veya açılmış bir şeritte karşılamak
Anladım. Yani yangının ilerlemesini engellemek için set çekmek gibi.
gibi. Evet.
Üçüncüsü ise ki bu mega yangınlarda sıkça karşılaşılan bir durum maalesef, yangının kendi haline bırakılması.
Kendi haline bırakılması mı? Bu nasıl bir strateji olabilir?
Bu aslında bir stratejiden çok bir mecburiyet durumu. Kaynak diyor ki eğer yangının şiddeti metrekare başına otuz bin kilovatı, yayılma hızı da dakikada yirmi beş metreyi geçerse.
Ki Manavgat ve Marmaris'te ilk günler böyleydi sanırım.
Evet, aynen öyleydi. İşte o noktada mevcut hava ve yerdeki söndürme gücüyle yangının ilerleyişini durdurmak teknik olarak imkansız hale geliyor.
Yani ne yaparsanız yapın durmuyor mu?
Durmuyor, o zaman strateji değişiyor. Artık yangını söndürmeye çalışmak yerine ondan kaçınmak, yani can ve mal güvenliğini önceliklendirmek, önemli yerleşimleri, tesisleri korumak ana hedef oluyor. Müdahale ancak ne zaman mümkün olabilir? Hava koşulları biraz düzelirse, rüzgar dinerse, nem artarsa veya yangın kendiliğinden daha yönetilebilir sınırlara çekilirse.
Bu durumda karşı ateş gibi teknikler kullanılıyor mu? Sıkça duyuyoruz bunu.
Evet, karşı ateş ya da kenardan yakma, dolaylı müdahalenin önemli bir parçası aslında. Mantığı şu, ana yangının ilerleyeceği yöndeki otları, çalıları falan kontrollü bir şekilde önceden yakıyorsunuz.
Yani yangının yakıtını bitiriyorsunuz.
Aynen. Yangın oraya geldiğinde yanacak bir şey bulamıyor ve sönüyor ya da en azından yavaşlıyor. Ama bu çok hassas, çok riskli bir teknik.
Neden riskli?
Çünkü kontrolü kaybederseniz yeni bir yangın başlatmış olursunuz. Bu yüzden çok iyi eğitimli, tecrübeli ekipler, doğru zamanlama ve hatta hukuki bir altyapı gerektiriyor. Kaynak, Türkiye'de bu konuda eksikler olduğunu da belirtiyor.
Organizasyonel zorluklar da var sanırım. Karar verme süreçleri, uzman eksikliği gibi.
Kesinlikle. Tecrübeli bir yangın amiri, yani o an sahada tüm stratejiyi yönetecek, anlık kararlar verecek kişiye olan ihtiyaç çok büyük. Ayrıca e, bu kararları destekleyecek hızlı veri akışı sağlayan sistemlerin yetersizliği. Bazen de kamuoyu baskısı oluşuyor, neden şuraya müdahale edilmiyor gibi. Bu baskılar bazen bilimsel olmayan yanlış stratejik kararlara yol açabiliyor.
Ve tabii en başa dönersek, yangın çıkmadan önceki hazırlıkların önemi.
İşte kilit nokta belki de burası. Kaynağın en çok altını çizdiği konulardan biri bu. Yanıcı madde yönetimi. Yani ormanın içindeki ve etrafındaki o kolay tutuşan kuru dalları, ölü örtüyü, çalıları kontrollü bir şekilde azaltmak.
Nasıl yapılıyor bu? Budama mı, temizlik mi?
Budama, seyreltme gibi yöntemler var. Bir de bazı ülkelerde çok yaygın kullanılan ama bizde pek olmayan kontrollü yakma var. Yani belirli mevsimlerde, uygun hava koşullarında uzmanlar tarafından ormanın bazı kısımları kontrollü olarak yakılıyor ki büyük yangın çıktığında yakıt birikimi az olsun.
Hmm, ilginç bir yöntem.
Evet, Bu tür önleyici hazırlıkların yetersiz olması, yangınların bu kadar kolay büyüyüp kontrolden çıkmasında çok önemli bir faktör.
Evet, gördüğün gibi sevgili dinleyici, büyük orman yangınları dediğimiz şey sadece alevlerden ibaret değil. İşin içinde iklim var, ormanın kendi yapısı var, insan faktörü var, müdahale stratejileri, organizasyon, hazırlık, çok katmanlı, çok karmaşık bir olay. Umarım bu özet, bu büyük afetin boyutlarını ve onunla mücadelenin ne kadar zorlu olduğunu anlamana biraz olsun yardımcı olmuş oldu.
Ve belki üzerine kafa yormamız gereken bir soruyu da bırakalım. Madem iklim değişikliğiyle bu tür mega yangınların artması bekleniyor, sadece yangın çıktığında söndürme gücümüzü arttırmaya odaklanmak yeterli mi? Yoksa asıl enerjimizi, ormanlarımızı bu yangınlara karşı daha dirençli hale getirecek o önleyici çalışmalara mı harcamalıyız? Özellikle de bu yanıcı madde yönetimi ve bizde pek uygulanmayan kontrollü yakma gibi proaktif yöntemlere nasıl daha fazla kaynak ayırabiliriz? Bunu düşünmek lazım.
Kesinlikle önemli bir soru. Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Bir sonraki konuda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal.